Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere mexc borsasındaki Kickstarter projelerine nasıl katılım sağlayabilirsiniz ve borsada listelenmesini istediğiniz kripto paralara oy vererek nasıl airdrop kazanabilirsiniz bunu anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle mexc borsasında herhangi bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki üyelik linkine tıklayarak üye olabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linkten üye olduğunuzda bizim mexc borsası ile yapmış olduğumuz anlaşmalar neticesinde bizim kanalımızın takipçilerine özel %10 komisyon indirimiyle üye olabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani açıklama kısmındaki linkten üye olduğunuzda %10 komisyon indirimiyle üye olmuş olacaksınız. Bunu da belirteyim. Şimdi üyeliğinizi oluşturduktan sonra hesabınıza giriş yaptığınızda arkadaşlar burada finans kısmına bakalım. Finans kısmından Kickstarter kısmında oylama yaparak burada airdrop kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Listelenecek olan kripto paralara oy veriyorsunuz ve buradaki havuzlardan belirli tokenları airdrop olarak kazanıyorsunuz. Şimdi buna bakalım. Bu kısmı nasıl kullanacaksınız? Kickstarter kısmına gelelim. Buraya da gelmeden arkadaşlar, gelmeden önce daha öncesinde çekmiş olduğum videolarda mexc borsası nasıl kullanılır adına bir video çekmiştim. Detaylı bir video, 20 dakikalık tüm özelliklerinden bahsetmiştim borsanın. O videoyu da izlemek isterseniz sağ üstteki kartlardan izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim finans kısmına. Buradan Kickstarter kısmına geliyorum. Şimdi Kickstarter kısmına geldiğimizde arkadaşlar burada jeton listesi için oy verin ve airdrop alın diyor. Burada siz listelenmesini istediğiniz, yani buradaki listelenecek olan kripto paralara oy verdiğinizde bunlardan buradaki ödül havuzundan bir pay alacaksınız arkadaşlar. Bu nasıl oluyor? Şimdi örnek verelim. Buradaki diyelim ki PRQ token, Parsec token arkadaşlar. Buradan havuzdaki miktar da bu kadar. Şimdi buraya oy verebilmeniz için elinizde MX token olması gerekiyor. MX token da mexc borsasının kendi yerel kripto para birimi MX token. Aynı mesela nasıl Binance'in yerel kripto para birimi BNB ya da Gate.io'nun GT token, Gate token. Burada da mexc borsasının da kendi kripto parası burada göstereyim şimdi arkadaşlar. Şöyle de ticaret kısmında bakın. Spot kısmına geliyorum. Burada da MX token arkadaşlar. mexc Global borsasının kendi kripto parası. MX token'ın fiyatına baktığımızda da şu anda yaklaşık olarak bu kısımda arkadaşlar 1.77 dolar seviyelerinde. Şimdi burada MX token'ınız olması gerekiyor elinizdeki siz buradaki Kickstarter projelerine katılabilmeniz için. Buraya da gelirsiniz. Buraya bir hesap kısmına gelirsiniz. Herhangi bir borsadan buraya kripto para gönderirsiniz. Daha sonrasında USDT'ye çevirerek MX token alabilirsiniz. Ben hesabımdaki MX token'ları göstereyim sizlere.
Burada benim elimde yaklaşık 100 tane MX token'ım var. 177 dolar yapıyor. Bunu ben kademeli olarak 1000 MX'e çıkartmayı düşünüyorum. MX token'ın fiyatının hem yükseleceğini düşünüyorum, hem de MX token'ı elimizde tuttuğumuz için borsanın birçok özelliği var. Bu özelliklerinden yararlanabiliyoruz ve bu şekilde kazanç sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim. Benim elimde 100 MX'im var. Şimdi diyelim ki siz de 100 MX alacaksınız. Buradan gelirsiniz ticaret kısmından, spot ticaret kısmına. Buradan MX al dediğinizde piyasadan, bakın şurada satan kişilerden gelirsiniz. Buradan alırsınız ne kadar almak istiyorsanız. Bu şekilde bunu aldıktan sonra buraya geliyorsunuz. Bunları takip etmeniz gerekiyor yeni Kickstarter projelerine. Mesela ben buradaki bir tane projeye katılmıştım arkadaşlar. DWeb projesine. Şu anda ben buna katıldım. Şu da mesela yeni başlayacak olan buradaki bir kripto para da yeni başlayacak arkadaşlar. 11. ayın 4'ünde saat 5'te başlayacağından bahsediyor. Buna da başladığı zaman yine buna da katılım sağlayacağım. Nasıl katılım sağlıyorsunuz? Bu burada buton açılıyor. Zaman geldiği zaman buradaki kısım geldiğinde butona basıyorsunuz ve elinizdeki tüm buradaki MX tokenları seçiyorsunuz ve katıl diyorsunuz. Elinizde ne kadar token varsa bir token bir oy anlamına geliyor. Benim mesela elimde 100 adet MX token var ve ben 100 tane oy veriyorum. Bu vermiş olduğum 100 tane oy sayesinde de buradaki ödül havuzundan bir miktar pay alacağım arkadaşlar. Ne kadar fazla oy verirseniz, yani elinizde ne kadar MX token varsa ona göre ödülden, buradaki ödül havuzundan daha fazla bir pay alabilirsiniz. Yani çok fazla bir kazancı yoktur. Ancak buradan yine elinizde tuttuğunuz için zaten halihazırda MX token'ın fiyatını yükseleceği için tutuyorsanız bu projelere de katılarak aslında ufak ufak buralardan bir airdrop kazanabilirsiniz. Özellikle meme token'lar olduğu zaman ödül havuzu çok fazla olduğundan dolayı arz adet olarak buralardan aslında daha fazla kazançlar sağlayabilirsiniz. O yüzden Kickstarter projelerinde mutlaka katılmayı unutmayın burada. Burada baktığımızda şimdi MX token'a bakalım arkadaşlar. MX token'ı niye elimizde tutmalıyız? MX token'ın fiyatı çıkar mı ilerleyen zamanlarda? Mesela Gate.io'nun kendi kripto para birimi olan GT token'a baktığımızda gerçekten fiyatı güzel çıkmıştı. 2 dolarlardan, 3 dolarlardan 6-7 dolarlara, hatta 12 dolarları görmüştü bir zamanlar. Şu anda yaklaşık 5-6 dolar seviyelerinde. MX token'a da gelelim. Finans kısmından şu MX bölgesi kısmına geliyorum. Burada arkadaşlar MX token sürekli olarak bir yakım içerisinde. Yani bir deflasyon gerçekleşiyor sürekli. Burada baktığımızda borsanın ticaretinde ve ETF ticaretinde, burada yani spot ticarette ve ETF ticaretinden gelen gelirlerin %100'üyle MX'i yakacaklarından bahsediyorlar arkadaşlar. Aşağı indiğimizde burada MX token'ın geçen ay yok edilen miktarı yaklaşık 4,5 milyon adet. Yani geçen ay 4,5 milyon MX token piyasadan alınarak yakıldı arkadaşlar. Burada toplam dolaşım arzına baktığımızda da 100 milyon adet. Yani bir borsa token'ının toplamda 100 milyon adet bir arzı var ve fiyatı yaklaşık 1.70-1.80 dolar seviyelerinde, bence oldukça güzel seviyeler. Ben bunun ilerleyen zamanlarda uzun vadeli 3-4 dolar 5 dolar seviyelerine gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü borsa geliştikçe Kendi kripto para birimi de sürekli yükselecektir. Ve aynı şekilde yakımlar da devam ediyor. Bunun sayesinde de yükselecektir. Onun yanı sıra finans kısmında Launchpad projeleri var, Kickstarter projeleri var. Bu projelere katılabilmek için de MX token tutmanız gerekiyor elinizde. Bundan dolayı da aslında MX token'ın üzerine birçok şey yapılmış borsa içinde. Bu yüzden token'ın fiyatının ben yükseleceğini düşünüyorum. Bu şekilde baktığımızda dediğim gibi MX token toplam 100 milyon dolaşım arzı var ve her ayda sürekli olarak yakım yapılıyor arkadaşlar. Buradan arkadaşlar CoinMarketCap ve CoinGecko'dan da listeli olduğunu görebilirsiniz. Buradan da fiyatı zaten gözüküyor. Dolaşım arzı yine dediğim gibi 100 milyon adet bu kısımda görebilirsiniz. Buradan aşağı indiğimizde arkadaşlar yine CoinMarketCap'te de TL üzerine baktığımızda yaklaşık 17 TL seviyelerinde bir adedi. Buradan baktığımızda tüm zamanların en yüksek seviyeleri 2.94 dolar, yaklaşık 3 dolar seviyelerini görmüş 6 ay öncesinde arkadaşlar. Burada baktığımızda diğer farklı borsalarda da listeli olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Şimdi burada MX Token özellikle son günlerde gerçekten çok popüler olmaya başladı. Ve hani bu yüzden MX Token'ın fiyatının yükselebileceğini düşünüyorum. Diğer aslında Gates Token'da olduğu gibi bir yükseliş gerçekleşebilir. Çünkü birçok özellik var hani MX Token'ı elinizde tuttuğunuz için. Aslında hem MX Token'ı elinizde tutarak fiyat yükseldiğinde bir kazanç sağlayabiliriz. Hem de buradaki projelere, Launchpad'lere, Kickstarter'lara katılarak buralardan da ekstra gelirler elde edebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde sizlere mexc borsasında Kickstarter projelerine nasıl katılabilirsiniz ve burada nasıl airdrop alabilirsiniz, bunu anlatmış oldum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.